Muğla'da hortum nedeniyle ağaç devrildi, araçlarda hasar oluştu. Dalaman ilçesinde sabah saatlerinde başlayan şiddetli yağış ve yaklaşık on dakika süren dolunun ardından oluşan hortum yaşamı olumsuz etkiledi.
Oha. Ya oha. Ya benim
Merkez, Ege ve Karaçalı mahallelerinde çok sayıda ev ve iş yeriyle tarım arazilerinde hasar oluştu. Elektrik direklerinde de devrilmeler meydana geldi. Yollara devrilen direklerin kaldırılması için belediye görevlileri çalışma başlattı. Bir evin bahçesinde bulunan yaklaşık altı metre uzunluğundaki garaj tentesi ve demir aksamları hortumda uçup iki sokak ötedeki yola düştü. Polis ve belediye ekipleri bölgede inceleme yaptı. Dalaman Kaymakamı Mesut Yakut'a yaptığı açıklamada ilk belirlemelere göre on beş aracın camlarında kırılma ve patlama meydana geldiğini belirterek, Ege ve Merkez mahallemizde üç dört evde çatı uçması, birçok evin dış cephelerinde ve kiremitlerinde hasar meydana gelmiştir ifadesini kullandı.